Arkadaşlar merhaba. Saat şu an dokuzu yirmi geçiyor. Ee, ben sekiz buçuk sekiz kırk gibi kalktım. Bugün off day. Off day'de nasıl geçiriyorum off day'imi bunu göstereceğim sizlere. Böyle kalktım şu an. Takılıyorum aslında. Çok bir şey de yapmıyorum. Sadece off day beslenmesi gibi bir vlog çekmek istedim. Yani hedefimiz baklava videoları gelmiyor biliyorsunuz. Çünkü bazı aksaklıklar yaşandı. Yani hala diyet yapıyorum ama bak işte bazı aksaklıklar yaşandı. Onlardan da bahsederim. Carb cycling metoduna döndüm. Şu an bugün off day'im ve düşük karbonhidrat alacağım. Sonraki gün push pull, o günlerde düşük karbonhidrat alacağım. Sonra leg day'de karbonhidratı yükleyeceğim. Vücudumun bundan verim aldığını fark ettim. Bugün protein kaynağı olarak somonum var. Şöyle iki parça. İndirimden yakalayan direkt alsın yani. Ben indirim kovalıyorum bunlar için. E, somonum var. Onun yanında sabah kahvaltım dört yumurta var. İşte fıstık ezmesi falan bakacağım. Kalorim aşağı yukarı off day'lerde, pardon off day'lerde değil, düşük karbonhidratlı günlerde aşağı yukarı bin yedi yüz kalori gibi falan tutmaya çalışıyorum. Yükleme gününde de işte biraz daha karbonhidratı arttırıp kaloriyi karbonhidrattan arttırmaya çalışıyorum. Bakalım gün içinde neler yiyeceğim. Şu an ben de kafamda çok net bir şey yok aslında. Yani bin yedi yüz kalori ve düşük karbonhidratlı ne olursa yiyorum. Yani ne olursa değil, sağlıklı tabii ki. İşte bu tavuk oluyor, kıyma oluyor, somon oluyor ya da ne bileyim başka şeyler oluyor. Yumurta oluyor. Dediğim gibi hani sağlıklı bir şekilde, diyet bir şekilde, hani illa bugün tavuk yiyeceğim ya da illa bugün kıyma yiyeceğim demiyorum. Bakıyorum, kalorilerimi ayarlıyorum. Ona göre ne uygunsa yiyorum. Canım ne çekiyorsa yiyorum. Böyle yani tabii ki bunların tekrar tekrar söylüyorum. Sağlıklı bir şekilde, yani diyete uygun şekilde şeyler besleniyorum. Böyle şimdi ben kahvaltımı hazırlayacağım. dört yumurta, yanında büyük ihtimal birkaç tane zeytin falan yerim. Yağı oradan alırım. Böyle bir de yumurta sarısından gelecek. Şimdi ben yumurtayı hazırlamaya koyulayım. Ee, vücut şekillenmeye başladı yavaş yavaş. Ee, yani diyete başladığımıza göre daha iyi bir noktada olduğumu fark ediyorum fotoğraf ve videolardan. Ee, antrenmandaki görünüşünden de zaten insan anlıyor az çok. Böyle ben şimdi yemeği, kahvaltıyı hazırlamaya geçiyorum. Evet, şimdi burada karışık sebzem var. Bunların hepsini fırında yaptım. Yani maksimum bir yemek kaşığı falan yağ dökülmüş halde. Yani yağ neredeyse içerisinde yok gibi çünkü bu ağzına kadar doluydu bu kap. Şimdi omlet yapacağım. Omletimin içine bu karışık sebzemden ekleyeceğim. Lifimi buradan alacağım ve yüz gram kadar peynir ekleyeceğim. Kaşar peyniri. Ee, eğer arkadaşlar yarışmacı değilseniz, yani bu kaşar peynirinin içindeki işte laktoza falan takılmanıza çok gerek yok. Hani yok işte süt, süt ürünleri deriyi kalınlaştırır vesaire. Yani baktığınızda yüz gramın içinde yirmi dört gram da protein var. Hani güzel bir protein kaynağı ve yağ kaynağı, karbonhidrat çok az. O yüzden hani takılmanıza gerek yok. O vücudunuzda tuttuğu suyu isteseniz de zaten anlayamazsınız yarışmacı değilseniz. Böyle içine sebzemi koyacağım. Ardından biraz kaşar peyniri koyacağım. Evet, şimdi hazırladım omleti. Son halini göstermek istiyorum. İçerisinde yüz yüz beş gram kaşar peyniri var. Az önce gösterdiğim sebzeler var ve dört tane bütün yumurta var. Ee, düşük karbonhidrat aldığım günlerde yumurtaları bütün tüketiyorum. Gerçi yüksek karbonhidratlı günlerde de bütün tüketiyorum artık yumurtaları. Ee, yumurta sarısını yağ kaynağı olarak planıma dahil ettim. Böyle şimdi bunu yiyeceğim. Çok böyle görünüşü güzel değil ama tadı gayet güzel. Ee, yerken kendimi çekeceğim bu sefer. Yerken bilgisayarda bir şeyler izleyeceğim.
Evet, yemeği yedim. Böyle ufak bir kaşıkla yiyorum. Hem yemesi daha uzun sürüyor. Güzel oluyor. Hem de <clears throat> boşa kaşık kirletmek istemiyorum açıkçası. Böyle ilk öğünüm böyleydi. Sonraki öğünlerde görüşmek üzere. Evet, kahvaltı sonrası iki bin, iki bin, dört bin ünite D vitamini alıyorum. Sonra gün içinde <clears throat> şu üçü kolajen, magnezyum ve çinko, magnezyum ve çinkoyu yatmadan önce alacağım. Şu üç tane kolajeni de gün içinde herhalde ikinci öğünümden sonra falan alacağım. Evet gençler, burada şimdi büyük bir French press'te yeşil çayım var. Bu yaklaşık iki buçuk bardak falan çıkıyor. İşte bir bardak şimdi içeceğim. Bir, bir, bir buçuk bardağı da daha sonra içeceğim işte böyle gün içinde. Bunu bitiriyorum. Yeşil çayıdır, diyette içebilirsiniz. Hem e, kilo vermenize yardımcı, hem su atmanıza yardımcı gibi gibi bir sürü güzel özelliği var. Bunu bir bardak içeceğim şimdi. Bundan sonra bir saat sonra falan bir öğünüm yapacağım. Onu da göstereceğim. Burada iki yüz gram somon, fırınlanmış sebze, şekersiz limonatam var. Karbonhidratsız öğünüm bir tane daha. Böyle. Bundan sonraki öğünümde de gene iki yüz gram kadar falan ya da üç yüz gram somon olacak. Yani totalde bugün beş yüz gram, dört yüz elli gram falan somon yiyeceğim. Böyle. Bir sonraki öğünümde böyle olacağı için onu göstermeyeceğim. Ondan sonraki öğünüme önümde bir şey yer miyim bilmiyorum. Bundan sonra bir de yirmi gram, otuz gram, elli gram bir şey fıstık ezmesi yiyeceğim. Bakacağım. E, kalorilerimi, makrolarımı şu yukarı koyacağım. Oradan bakarsınız gün içinde ne yediğime. E, bunda yediğim kadar fıstık ezmesini bir sonraki öğünde de yiyeceğim. Burada da horlayan kedi var.
Bak şimdi sustu. Az önce horluyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yürüyüşe çıktım. <clears throat> Ee, yani off day'i boş geçirmek istemedim. Hani biraz daha fazla kalori harcayayım istedim ve hani bu toparlanmanıza da hafif tempo yürüyüşler yardımcı olacaktır. Böyle işte yaklaşık bir otuz beş dakikada falan yürüyorum. Şimdi eve dönüyorum. Bir yarım saat, kırk dakikada o sürse işte bir saatlik falan bir yürüyüşe çıkmış olacağım yani. Ee, off day'lerde böyle yürüyüşler yapmanız sizin için, gelişiminiz için iyidir. O yüzden yapabilirsiniz. Tabii bu kadar uzak, uzun tutmayabilirsiniz. Ben biraz uzağa geldim. Ama şimdi eve gidiyorum. Ve son öğünümü yapacağım. Ee, gene bir önceki öğünle aynı, yani somonla aynı. Belki gösteririm, belki göstermem emin değilim ama evde bitiririz videoyu. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Ee, yemeğimi yedim. Esneme hareketlerimi yaptım. Sonra duşa girdim. Şimdi duştan çıktım ve video çekiyorum. Güzel. <laughs> Her şeyi anlattım, özet geçtim. Ee, son öğünümde de zaten önceki öğünümdeki yemek vardı. Yani somon ve biraz sebze vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Bir de fıstık ezmesi vardı. Fıstık ezmesinde önceki öğün ve son öğünde yirmi beşer gram, yani toplam elli gram yedim. Düşük karbonhidratlı bir günüm böyle geçiyor. Yani bu antrenmanı ya da off day'e özel bir gün değil. Düşük karbonhidratlı gün. Ee, bundan iki gün daha düşük karbonhidrat yapacağım. Push pull leg'leri bugünden sonra. Sonra pardon push pull günleri düşük karbonhidrat yapacağım. Sonra leg day var. Leg day'de yaklaşık bir üç yüz elli gram kadar falan karbonhidrat yükleyeceğim. Ee, o gün de vlog çekeceğim. Yükleme günüm nasıl geçiyor diye. Ee, düşük karbonhidratlı günüm böyle geçiyor. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.